otuz bir Aralık Pazartesi gününden herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar üzerimde iki tane Golden Lucky Punch vardı. Şimdi bir tanesini kırdırdım. Yalnız bakın buraya bir şey gelmedi. Şu an L'ye basmıyorum. Büyük ihtimal. Var Premium geldi. Birlikte basalım şu L'ye. Tık. <laughs> Abi üzerimde yer kaplamasın. Gideyim şunları atayım direkt dedim. Var Premium çıkardık. Şimdi bankada bir dünya gleb, çitin ve kırdırmalık şellerimiz var. Bankayı acilen rahatlatmam gerekiyor. Ümit çünkü A F farmı falan yapıyor. Oradan çitin, fragment falan atıyor. Bankayı boşaltmam gerekiyor. Hep birlikte önce bunlara bir başlayalım. Ben kırdırma yerine gidince görüşürüz. Kırdırma yerimize geldik. Şöyle fazla uzatmadan tık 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 kırdıracağım. Umarım üzerimizde olmaz. Gerçi e, V I P değer var galiba. Oraya sallarız. Bakalım buradan sadece herhalde bizi dekolar kurtarır. Ama ben dekoyu hiç almadım biliyorsunuz. Kırdıramadık, çok güzel. Şunları hızlıca bir çöpleyelim. Ver bana dekoyu. Vermedi. Devam edelim. Hızlı hızlı kıralım. Bugün çok işimiz var. Bir dünya glev basacağız. Bu ne? Refinetler para yapıyordu galiba. Pazar scroll'um okçuda kaldı. Onlara da bakamayacağım. Tamam. Middle class'ları kullanırız. Şimdi ben glevleri artı üç yapayım. Artı üç yaptıktan sonra Amil'de görüşürüz. Derken açtım. Şöyle elli tane middle class kağıt alıyorum. beş M iki yüz elli K. Bunları hesap yaparken videoyu açar bakarız. Belki unuturum diye böyle bir görüntü almak istedim. altı tane zaten üzerimizde vardı. beş M iki yüz elli K zararla başlıyoruz. dokuz tane glevden üç tanesini artı altı yaptım. Bunları artı yediye basacağız. Şimdi çitinleri ve V B'leri artı altıya kadar basalım. yedi deneriz. Hep altıda bırakıp gitmeyelim. Şimdi ben de çitinleri de altı yapayım. yediye hep birlikte basarız. Tekrar bir elli tane daha middle class alıyorum. Onu da göstereyim. Şöyle şuraya yazalım. Toplam on buçuk M harcamış olduk. Ben şunları artı altı yapayım gelirim. Arkadaşlar çitinlerden üç tane Crimson, bir tane Warrior Kolluk, üç tane de Rogue'ler artı altı oldu. Şimdi V B'lere sıra geçiyorum. Şunları nereye bırakalım? Bir dakika. Şöyle. Bunların hepsini artı yediye deneyeceğiz. V B'miz kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başka var mıydı?
Vardı galiba ya. Heh, sekiz, dokuz, on. on bir tane de V B artı altıya sallayacağım. Artı altı yapayım, görüşürüz. Sonuncu denememiz hüsran oldu. Sadece iki tane V B artı altı oldu. yediye gideceğim her türlü. Bu arada bir beş M daha çektim. Şey, elli tane daha. on beş M yedi yüz elli K oldu harcadığımız para. Şimdi yediye geçerken görüşürüz. Arkadaşlar şimdi zarar etmek için S üçe girdim. Toplamda ne kadar harcadık? on beş M yedi yüz elli K harcadık. Şuradan bir tane V B alsak bile o zararı çıkarırız. Şurayı kapatalım. Şöyle mage çitinlerden başlayacağım. Değersiz. Şimdi değersiz dedim, kesin bunlar yedi olur. Birinci gitti. Yandı güzel. İkinciyi yolladık. Bunlar aparatif olsun. Bu ne? Aa, bir dakika. Bunu ben basmadım. Bunu hiç koymuyorum şeye. Glevlere geçiyoruz. Şu an üçte sıfır yaptık. dörtte sıfır. Hadi oğlum. Yanıp durmayın artık. Güzel. Yanmaya devam edin. Ya buradan sıfır alırsam üzülürüm ya. Gerçekten. Hadi artık. En azından iki tane almam gerekiyor. Bir ne oluyor ya? yediye basıyorum, dokuza değil. Sizin, size ihtiyacım var. Sadece bir tanesi beni kurtarıyor derken geçmedi. Ne oluyor ya? Bir tane geç be kardeşim. İnanmıyorum ya. <laughs> Hey Allah Allah. Aynen dram. Çok güzel. Vallahi sinir oldum. Çok güzel abi. Yani on üç taneden bir tane yediye geçmedi. on beş M yedi yüz elli K. Hatta V B'leri falan saysak bir R M'den kaç taneydi? Yani yirmi beş otuz M falan zarar herhalde. Ama emin değilim. Neyse, güne böyle bir psikolojiyle başladık. Hadi devam edelim bakalım. Magemizin Draki haklarına girdim. Üçüncü Draki hakkımızı da bitirdik. Şöyle çıkışı yapalım. Herhangi bir Draki yok. Sadece bir tane Draki Badge, bir tane de Shell var. Ümit yaptığımız upgrade'den daha haberi yok. Oradan yine bir iki tane herhalde yedi bekliyordu ama hepsi yandı. Belki Draki Supply Box falan çıkar kurtarırız dedim ama o da olmadı. Yapacak bir şey yok. Umarım gecesi de benim başlangıcım gibi kötü geçmez. Ben böyle bırakıyorum. yetmiş F T'sinde görüşürüz.
Jere'ye girdik. Bir tane varıyorumuz var. Bir tane kuryanımız var. İki tane maalesef D B Price'ımız var. Biri buffer olsa çok güzel olacaktı. Üç tane de mageyiz. Bakalım. Elimizden geleni yapalım. Bende önde bir mage vardı ama durdu arkadaş herhalde. Mecbur E P setle oynayacağım bugün. M P sete geçersem çok kırılgan olurum. Sonucu gösteririm. yirmi altı otuz dakika kala devaya koşuyoruz. Bakalım. Ee, karşı büyük ihtimal gelmemiştir diye düşünüyorum timeout'ta olduğumuz için. Partimiz çok kötü değildi ama buffer'ımızın olması tabii büyük bir eksiklik. O yüzden bakalım. Aynen kimse gelmemiş. Okçular okçu buklayacakmış. Başlasın. Biz de hemen şuraya kal alsam mı? Alayım. Okçu bir tık geri çıkar herhalde. Ee, beş beş geldi. Hızlıca arka tarafa koşup kal almaya çalışacağım. Yani kilitledik maalesef. Bakalım geçebilirsem şuraya. Şu arkadaşın yanına bir kal alsam. Aynen. Bununla düşürdük. Çok güzel. Şimdi Z tek yapabiliriz hızlıca. Abim de bu arada P K'da. O da eskide girdi. Ben bir tık geri çıkayım ki el gelsin bana. Bakalım büyük ihtimal ee, sen kazanıyor musun? Onlar kapışıyor ama biz kazanacak gibiyiz inşallah. Sonucu gösterin. Karşı takımı üç bir öne geçtik. Onda da zaten şeyi kestiler. Kristali. Daha da aşağı inmediler. Biz de devayı kesiyoruz. Abimler de şu an kesiyor. yüzde yirmi canı falan var. İki çarla da kazanmış olduk bugün. Gayet güzel. Şöyle arkadaşları gemlerini de alalım. Biz buradan bir tane blue, iki tane silver aldık. Abimin üstünde de bir tane blue var. Şimdi devayı kesiyorlar. Oradan da iki silver, bir tane blue gelecek. Hayırlı olsun. on iki civarında bir dışarı çıkacağım şimdi. on iki civarında farma başlarız. Bir busumuz daha geldi. Saat şu an biri sekiz geçiyor. Ee, oyun saatiyle on iki sekiz. Güzel devam. Av farmına başlıyoruz. Saatimiz şöyle on elli üç geçiyor oyun saatiyle. Yani normalde on bir elli üç. Bakalım hızlıca başlayalım. Güzel güzel droplar alırız umuyorum ki. Kesit tarzımız şöyle. beş taneyi rahatça kesebiliyoruz. Drop çıktıkça gösteririm. İlk fragmentimiz geldi. Şöyle saat yedi geçiyor. Yani böyle atsa yeterli bizim için zaten. İkinci drop'umuz geldi busumuz. Saatimiz on bir yirmi altı oyun saatiyle. Yarım saat falan oldu galiba. Ee, bir tık darlama oldu ama şu an daha sakin gibi. İnşallah böyle rahatça kasmaya devam ederiz. Bir fragmentimiz daha geldi. Saat şöyle bir saat on dakika falan oldu galiba. İkinci fragmentimiz. Bir tane de bus almıştık. Güzel gidiyoruz, devam. Bir busumuz daha geldi. Saat şu an biri sekiz geçiyor. Ee, oyun saatiyle on iki sekiz. Güzel devam. Bir busumuz daha geliyor. Saat şöyle bir on beş, on iki on beş oyun saatiyle. Bir bus drop'u daha geldi.
kırk beş geçiyor. Devam. Bir baskın geldi. Saatimiz şöyle dört geçiyor. iki saati devirdik. iki saati biraz geçmiş bile olabilir. Hemen üstümüze alalım Price'ın üstündekilerini. Şöyle birkaç parça da çitim var. O kadar üstümüzde yer var mı? Var galiba, tam gelecek. Bizde de birkaç tane çitinimiz var. Şöyle. Yani iki saat on dakikada falan. üç tane fragment, dört tane boss. Mage Chamber almadık mı? Yine unutmuşuz. beş tane de Mage Chamber var Price'ın üstünde. Bir fragment drop'umuz daha geldi. Şöyle yaklaşık bir yarım saat farmımız kaldı. Dünkü gibi bir yarım saat geçirirsek çok güzel olur. Bakalım, devam. Bir fragment drop'umuz daha geldi. Saat yirmi sekiz geçiyor. Son yirmi dakikamız, on beş dakikamız diyebiliriz. Biliyorsunuz F T'ye geçiyoruz. O yüzden son dakikaya kadar kalmıyorum. Mage itemleri falan aktardığım için. Aynı zamanda Price'ın itemleri buffer'a aktarıyorum. Abimi kaldırıyorum. Biraz zaman sürüyor da. Elimizdeki mi yandı yok. Devam, bir on beş dakika daha keselim. Bir busumuz daha geldi. Şöyle otuz altı geçiyor. Güzel gidiyoruz. Devam. Char'ları tohunu aldım. Şöyle kırk altı geçiyor. Hemen Price'ın üstüne gelen her şeyi alayım. Gerçi bununkini toplamıştık zaten. Mage Chamber ve bir tane fragment var. Totalde iki buçuk saat gibi bir farm attık. Hemen onları da buraya ekleyelim. beş tane buz, beş tane de fragmentimiz var. Gayet güzel. iki buçuk saatte iyi para yapıyor. Şimdi hızlıca itemları V P atacağım. Mage'ye geçelim. Mage'yle e, F T'ye girelim. Bakalım abim kalkacaksa Price itemleri de buffer'a geçireceğim. F T'mize, gece F T'mize girmeyi başardık. E, abimle Price daha eskiye girdi. Büyük ihtimal yeşil partiye kalacak gibi. Bakalım mavi parti olursa zaten söylerim. Sonucu gösteririm yine. Mage ile mavi almayı başardık. Price'la maalesef hiçbir şey alamadık. Yani sokmuştuk çarı ama parti bulamadık. Bulamayınca da abime dedim git yat. Sonuna kadar da kimse parti almadı maalesef. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bir mavimizi almış olduk. Token sayımız kaç oldu bakalım hemen. Bunları da V P kaldıralım. Şunu yerine koyalım. iki olmuş. Hızlıca gidelim şimdi. E, okçuya geçelim. X parti bakalım. İlk drop'umuz hızlı geldi. Zaten geçe falan başlamıştık. Yani ben geldim daha doğrusu. Arkadaşlar burada dönüyordu. Yerde varmış, aldılar sağ olsunlar. X'imizi kasıyoruz. İlk drop'umuz Mithril Pet oldu. Devam. X bayağı bir arttı. X klan'a da girdim. Şunu da bastım. Yaklaşık dört yüz K, dört yüz, dört yüz on K'ya yakın X geliyor. Gayet güzel. Yanlışa daldık.
Balrog Farm'ını bitirdik. Ee, sadece bir tane drop alabildik maalesef. Yine yan drop var. Raptor ve buz şeklinde ama yeteri kadar tatmin etmiyor tabii ama eksi iyi yani. Biz eksi yüzünden ben açıkçası kasmaya çalışıyorum. Şimdi e, levelimizi atladık. yüzde üç oldu. yetmiş dokuz leveliz. Hızlıca questleri yapmaya çalışacağız. Questlerden sonra yine Mage'ye geçer. F T'ye gireriz. Mage'mize girdik. J R'mize giriş yapacağız şimdi. Elja Yüce diye bir arkadaşımız, takipçimizmiş. Selam olsun kendisine buradan. Videoya selam vermiş. Bakalım hemen hızlıca girelim. İçeriği göstereyim size. Sonrasında da sonuca geçeriz. J R'mize giriş yaptık. üç tane okçu gördüm. Bir tane okçu sağlam tanıyorum kendisini. Ee, Haşim. D B'miz var. Bir tane de buffer'ımız var sanıyorum. Aynen. Güzel gibiyiz bakalım. P K'ya kalmadan bitirmeye çalışalım. Sonucu gösterim. Devaya koşuyoruz. yirmi yedi dakika kaldı. Bakalım bir tane okçu buklar muhtemelen. Biz elli altıya girelim. H P sete geçmiştim. Hemen M P'ye dönüyorum. Umuyorum karşı gelmeden bitirebiliriz. Maalesef on bire dört gibi bir skorla kaybediyoruz. Yani karşıyı göstersem gülersiniz. Ee, bize D B de var. Ama maalesef oynamayı bilmek lazım. Neyse ifşa etmeyeyim şimdi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. İki tane Black Gem geldi yaratıklardan. Bir tane de şimdi, e, şeyden gelecek. Şu sürede olunca. Bakalım bekleyelim, yapacak bir şey yok. üç tane Black Gem'le J D'den çıkmış olacağız. Gördüğünüz gibi premiumumuz bitmişti. Hızlıca VatanGame'e, e, G B'yi sattık. Yaklaşık bir otuz saniye içinde karakter nick'i verip G B'yi teslim aldılar. Şimdi site bakiyesine de bir en fazla bir dakika içinde yatacaktır. K C'mizi çekelim VatanGame aracılığıyla. Hızlıca premizi yükleyelim. D C premizi yükledik. Ee, hızlıca hediyelerimizi alalım. Ee, boss turuna bir yarım saat var. Yarım saat onu beklerken üstümüzde, e, görüyorsunuz şöyle üç, beş, yedi tane Monster Stone var. Onları yapalım. Ex klanımız da var hazır. Ee, bankamız yine çok karışık maalesef. Bunları, şunları yakmam lazım bir ara. Her neyse. Monsterlarla başlayalım. Ondan sonra boss turuna geçeriz. Ondan sonra da, e, bugün Esland'da iki saat Nightmare slotu dönmeyi planlıyorum. Yavaş yavaş bütün Esland slotlarını iki saatlik videosunu çekeceğiz. E, sıradaki Esland slotu hangisi olsun? Merak ettiğiniz slotlar varsa avcı olabilir, A O F olabilir, Gargoyle olabilir. Gargoyle'u isterseniz daha uzun da çekebilirim. Yazarsanız yorumlarda ona göre bir tanesini seçip gelecek videoda onun videosunu çekeceğiz. İlk monster'ımızın boss'undayız. Bakalım drop maalesef yok. Hemen ikinciye geçelim. İkinci M S'imizin son boss'undayız. Bakalım yine boş geçtik. Artık kısmet üçüncüsünü.
Üçüncü M S'mizin son... Üçüncü mü? Evet, üçüncü. Bir tane dandik kırdırmalık pennant aldık. Olsun. Kırar tozunu alırız. Zaten yetmiş beş skillimiz açılacak şimdi. Onu açtırırız. Bakalım bunda drop olacak mı? Maalesef bu da boş. Hemen geçelim diğerine. Sanıyorum beşinci monster'ımız. Bakalım. Bir tane Old Crystal Neck geldi. Bu para eder. Herhalde iki üç M diyordur, bakarız. Şimdi muhtemelen, e, şu son iki M S'ye boss durumundan sonra gireceğim. Şöyle saatimiz elli iki geçiyor. Estant'a geçelim. Biraz da dinleneyim ben sekiz dakika. Boss turunu oynayalım. Ardından hemen monsterları yapar. Geçeriz. İlk boss'umuz D F'yi bulduk. Biraz geç kaldık ama bu şans işi. Son saniyede drop bizde kalabiliyor. Bakalım. Maalesef bizde değil. Talos'a koşalım. İkinci boss'umuz S Q. Bakalım inşallah bunun kutusu bizde kalır. Bir yandan da Price'ler çeviriyorum. Geniye kalmamış üstünde. Ona da geni alacağız. Maalesef bizde değil. Hemen şurada Talos var. Onu da keselim. Talos'umuz düşmek üzere. Kutu bizde mi? Bizde ama maalesef. Partiye attım. Hemen geçelim T K. Sonraki boss'umuz T K'dayız. Hadi güzel bir drop alalım. Yok. Kimseye bir şey atmıyor bugün. Bir E Q kaldı, onu da bulalım. Ondan sonra M S'lere devam. R P Queen'i de bulduk. Şöyle hızlıca atak verelim. Evet. Şöyle düşüyor. Bizde ama bu da boş. Hemen Felo'ya da bakalım bir. Felo'nun da canı yüzde on beş falan. Bakalım, verelim atak. Şans işi bu. Birkaç arkadaşın tek başına aldığını gördüm. O bayağı sevindirici olsa gerek. Şurada sol tarafta mageler var. Oraya çok yakın olmayalım. Magelerimiz zaten atak yapıyor. Şöyle Price'ımla da bir el kaldırayım. Bakalım haydi. Bu uzun sürmez herhalde ya, düşer şimdi, o yüzden kapatmayayım kaydı diyeceğim de. Neyse, sonuçta bize çıkarsa onu gösteririm garanti. Hello düştü. Hemen iki tane kalan M S'mize girelim. Oradan da büyük ihtimal Nightmare Farm'ına geçeriz iki saat. Bugünkü Eslant slotumuz Nightmare olacak. Şöyle saat dokuz elli, on bir ellide bırakacağız oyun saatiyle. Hızlıca başlayalım. Üstümde şu an sıfır gold var. Gördüğünüz gibi burası da boş. Burayı biraz boşaltacağım muhtemelen. Burası yetmez bize. İlk tur böyle olsun. Başlayalım. İlk base'imizi attık. Şöyle saat iki geçiyor onu. Hızlıca üstümüzü boşaltalım. V I P K'de yer açalım. Tekrar gidelim. İlk tonumuzdan B M dört yüz K ile çıkıyoruz. Hızlıca slota geçelim. İkinci tur için de üstümüzü boşaltmaya geldik. Şöyle üç, e, şeyim de yandı neredeyse zaten silahım. Hemen boşaltalım üstümüzü.
İkinci turda da üstümüzü boşalttık. dört M altı yüz K gibi bir tutar kaldı üstümüzde. Şu anda saat on otuz. yirmi dakikamız var. Büyük ihtimal yirmi dakikada da üç silah anca patlar zaten. Yaklaşık yine sanıyorum yedi M civarında bir para kazanacağız. Bakalım sonucu göstereyim. İlk saatimizin sonuna geldik. Şöyle saatimiz elliye geldi. üç silahım da kırıldı zaten. Bu saat, e, bu son turda çok az attı şeyleri, çöpleri. Bakalım hemen satalım. İlk saatimizin sonunda altı M altı yüz K gibi bir tutar farmlamış olduk. Yani yeterli değil tabi ama bakalım ikinci saati de dolduralım. Aynı mı alacağız? Onu bir kontrol edelim. Şimdiye kadar Satiros bir tık daha rahat gibime geldi. Dün çekmiştik onun videosunu da. Ama bakalım ikinci saatte belki bizi şaşırtır. İkinci saatimize başlıyoruz. on elli altı bir mola verdim. beş dakika. Hızlıdan başlıyoruz. Keselim tekrar. İkinci saatin sonunda gösteririm. İkinci saatimizin son mobunu şöyle birlikte keselim. Hızlıca ton atacağım. Üstündekileri satacağım. Sonucu göstereyim size. iki saatlik Nightmare Farm'ımızın sonuna geldik. Üstümüzde biriken para on iki M dört yüz K. Ee, dünkü yaptığımız Satiros farmında daha çok kasmıştık. Ya açıkçası para yönünden değil, dönme yönünden de, e, Satiros bir tık daha rahat diye düşünüyorum. Çünkü burada Nightmare'ler boroların içine girdikleri için bir tık sıkıntı yaşıyor, yaşanıyor. O yüzden yani bu farmı yapacağınıza Satiros dönmenizi tavsiye edebilirim. Ama yani düşük rakamlar. iki saatte on iki M çok düşük. Tamam, baskın yemiyorsunuz vesaire ama daha güzel slotlar var. Yavaş yavaş hepsini sırayla çekeceğiz. Sıradaki videonun ne olmasını isterseniz Estant Farm videosunun, e, yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hızlıca, e, günün genel hesabını yapıp videoyu bitirelim. Her zamanki gibi S üç Maradona geldik video kapanışımızı yapmak için. Gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarını üstümde listeledim. Inventory'de. Totalde doksan dokuz M gibi bir, e, tutar farmlamışız. Bugün bir tık az kaldık. E, Balrog'dan drop atmadığı için tek drop'umuz vardı. Bir de yan gelirler vardı. on M oradan gelir olarak yazdım kendime. Onun haricinde yaptığımız coins farmı ve üstümüzdekiler buradakiler. Totalde doksan dokuz M gibi bir tutar yapıyor. En düşük sel fiyatlarından yaptım, bilginiz olsun. Yani yüzmeye yaklaştık. Yüzmenin altında kaldığımız için bir tık canım sıkıldı ama arada böyle günlerde olacaktır. Yapacak bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.